Sosyal Bilgiler Tesisleri kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bedava, ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca Sosyal Bilgiler Tesisleri Instagram sayfamda var. Sosyal Bilgiler Tesisleri yazınca takip et butonuna basınca beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Buradan da bursluluk sınavı ile ilgili bir sürü videolar ve gerekli son dakika gelişmelerini koyuyorum buraya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Newton Yayınları'nın kondisyon denemesini çözeceğiz. Kendi arkadaşlarım olan sayın hocalarım Veysi Aktaş ve Serhat Al hocalarımın hazırladığı denemedir. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Bu denemeyi çözmenize kesinlikle fayda var. Bu denemenin linkini, yani PDF halini videonun altında koyacağım. İndirmeyi unutmayınız. Sınava tam 15 gün kaldı. Bol bol deneme çözmemiz gerek artık. Sizler için nasıl inkılap tarihi denemesi çözülür bunu anlatacağım. Şimdi birinci sorudan başlayalım. İnkılap tarihi demek kavramları bilmek demek. Kavramları bilirsek çok rahat şekilde yapabiliriz soruları. İlk soru birinci üniteyle alakalı Mustafa Kemal'in doğduğu şehir olan Selanik ile ilgili bir soru. Bakalım, demiş ki Mustafa Kemal'in hayata gözlerini açtığı ve gençlik zamanlarında geçirdiği Selanik özellikle farklı özelliklere sahip bir Osmanlı şehridir. Kültürel bir canlılığın görüldüğü Selanik'te çeşitli din ve milletlere mensup kişiler bir arada yaşamaktaydı. Zaten anahtar kelimemiz bu. Çeşitli din ve milletlere mensup. Fransız İhtilali'nin etkisiyle bu şehirde çeşitli isyanlar görülmüştür. Buna göre Selanik'te ayrılıkçı isyanların çıkmasında etkili olan faktör. Şimdi Selanik'te Müslüman, işte gayrimüslim, Hristiyan, Yahudi, işte Arap herkes yaşıyormuş. Farklı milletlerin yaşadığı için orada Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımı yüzünden ne oldu? İsyan etmeye başladı. Dediler ki ya biz niye bu Osmanlı Devleti'nin altında yaşıyoruz? Yunan diyor ki Yunan vatandaşı ya ben burası benim toprağım. Niye bu Osmanlı Devleti'nin toprağının altında yaşıyorum deyince ne oldu? Her millet kendi devletini kurmak istedi. Yani neyin yüzünden? Etnik yapı yüzünden. Birden çok etnik yapıya mensup kişiler yaşadığı için ne? İşte Hristiyan olsun, Müslüman olsun, Yunan olsun, Bulgar, Rum, Türk hepsi farklı özelliklere sahip olduğu için herkes kendi milletini kurmak istedi. Biz bu yüzden isyanlar çıkmasının ana sebebi etnik yapı yüzünden. Etnik yapı ne demek? Farklı millet demek etnik yapı. İşte Türk, Arap, işte Rum, Ermeni bunlar etnik yapı demek. Birinci sorunun cevabı A şıkkı olacak. İkinci soru Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili bir soru. Ne diyor? Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamak üzere Bahriye Nazırı Hüseyin Rauf Orbay'ın başkanlığını yaptığı bir heyet görevlendirildi.
Osmanlı yönetimi bu heyeti hareketinden önce bir talimat vermiştir. Halifeliğin, saltanatın ve Osmanlı Hanedanı'nın haklarının bütünlüğünün ve dokunulmazlığının korunması istenmiş ve bazı eyaletlere idari muhtariyet yani serbestçe idare etme, yönetme verilmesinin de kabul edilebileceği bildirmişti. Ayrıca ordu terhis edilecek, Yunan gemileri hariç gemilerin boğazdan geçişine izin verilecekti. Buna karşılık ülke işgal edilmeyecekti. Metinden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Mondros Ateşkes Antlaşması bizim için ölü bir anlaşmaydı. Yani çok kötü bir anlaşmaydı. Osmanlı Devleti'ni bitiren bir anlaşmaydı. Yani bütün askerlerimiz elimizden alınıyor. Bütün her taraf işgal edilecekti. Bunu Osmanlı Devleti kabul etti bu anlaşmayı. Ama Mustafa Kemal kabul etmeyecekti zaten. İşte bu anlaşmayı anlatmış. Buna göre hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti yenilgiyi kabul etmiştir. Ettik yenilgiyi, baksana. Osmanlı ordusu terhis edilecek diyor. Hepsine izin verecek. Ülke savunması bir duruma düşmüştür. Evet, ordumuz yok, hiçbir şeyimiz olmayacak. Padişah kendisi ve ailesinin güvenliğini korumaya çalışmıştır. Evet. Osmanlı Hanedanı haklarının korunması falan diyor. Sadece kendini düşünüyor padişah. Ülkeyi düşünen yok. Ancak B şıkkı ne diyor? Milli bağımsızlık ilkesine göre hareket edilmiştir. Ne alakası var? Bağımsızlık neydi? Özgürce yaşamaktı. Burada özgürce yaşamak var mı sizce? Yok tabii ki. Milli bağımsızlık değil, aksine resmen ülkeyi kendi ellerimizle düşmana teslim ediyoruz. Cevap B şıkkı olacak. Üçüncü soruya gelelim. Cemiyetlerle ilgili bir soru. Batı Anadolu'daki Yunan işgali Yunan ordusunun İzmir'i işgal etmesiyle başladı. Paris Konferansı'nda alınan karara dayanılarak gerçekleştirilen bu işgal kısa sürede bölgede geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. İşgal hareketlerinin haksız olduğuna inanan Anadolu halkı bölgeyi işgallerden kurtarmak için müdafaa hukuk cemiyetleri kurmuştur. Cemiyetler ne? Bizim Türklerin kurduğu cemiyetler biliyorsun. 1. Kilikyalılar, 2. Reddi İlhak Cemiyeti, 3. Trakya Paşaeli Cemiyeti, 4. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Verilen bilgiler dikkate alındığında yukarıdaki cemiyetlerin hangileri diyor Yunan işgaline karşı faaliyet yürütmüş. Yunan işgali dediğimiz Yunan işgali nerede oldu? Ege bölgesi, yani İzmir taraflarında. Ona bakacağız. Bir kere Kilikyalılar, pardon, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti bir kere neredeydi o? Doğu'da olduğu için bir kere bu olmayacak. Dördüncü yok. Bu gitti. Bunu çizelim. 4 olmayacak. Bu gitti. Başka Kilikyalılar Ermeniler Adana'da yapılmıştı. Adana'da olduğu için bu da olmayacak. Geriye ne kaldı zaten? Reddi İlhak İzmir'de kurulmuştu. Yunan'a karşı savunmuştu. Trakya Paşaeli de aynı Yunanistan'a karşı kendini savunmuştu. Yani cevap 2 ve 3 olacak. C şıkkı. Dördüncü soru inkılaplarla ilgili bir soru. Osmanlı İmparatorluğu'nda birçok soyluluk ünvanı vardı. Batı uygarlıklarındaki geleneklerin aksine birçok şark ünvanlarında olduğu gibi sınırlı yetkileri olan birçok devlet görevlisi de saltanata bağlı ünvanlar alıyordu. Bu ünvanlar kimi zaman birkaç kuşak boyunca babadan oğula geçebiliyordu. Osmanlı kullanılan ünvanlar demiş. Paşa, bey, efendi.
Verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki uygulamaların hangisi bu ayrıcalıklı ünvanları etkisini ortadan kaldırmak için hayata geçirilmiştir? Yani yok Ziya Paşa, işte bilmem ne Bey, Mehmet Bey, Abdülmecit Efendi, yani bunlar insanların karşı tarafa ne oluyor? Ayrıcalıklı tanınmasını sağlıyor. İşte Efendi, Bey, Paşa, bu ünvanlar toplumdaki kaynaşmayı önlüyordu. Atatürk ne yaptı? Bunların hepsini, ayrıcalıkları ortadan kaldırıp tek bir sınıfsız bir toplum oluşturmak istediği için ne yaptı? Soyadı kanunu çıkartarak bu ayrıcalıkların hepsini ortadan kaldırdı. Cevap D şıkkı olacak. Devam ediyorum. 5. soru. Bir dakika. Evet. Verilen bilgiler dikkate alındığında demiş. Hangisine aşağıdaki çıkan hangisine ulaşabilir? Bakalım. Türkiye Yunanistan nüfus mübadelesi. 1923 yılında Lozan Barış Antlaşması ek olarak yapılan sözleşme uyarınca Türkiye Cumhuriyeti ve Yunanistan Krallığı'nın kendi ülkelerinin yurttaşlarını din esası üzerine zorunlu göçe tabi tutulmasına karar verilmiştir. Her iki ülke arasında yaşanan değişimler yaşanmıştır. Bu değişimler esnasında binlerce insan yaşamını kaybetmiştir. Mübadeleye tabi olan insanlar geldikleri yerlerin özlemini hep çekmiş ve yeni taşındıkları alanlarda çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalmışlardır. Biliyorsunuz Türkiye ile Yunanistan karşılıklı yer değiştirmiş. Şöyle yani Türkiye'de yaşayan Yunanlar ile Yunanistan'da yaşayan Türkler karşılıklı olarak yer değiştirmiş. Herkes kendi milletini, kendi vatandaşını, kendi ülkesine alacak. Ama tabii ki yüzyıllar boyunca o ülkelerde yaşayan insanlar ne oldu? Hemen bir anda göç etmeye zorlanınca çeşitli sorunlar da ortaya çıkmış. Ne demiş? Askeri zaferler diplomatik başarılar beraber getirmiş. Hiçbir alakası yok. Mübadele cinsiyet ayrımcılığı ön plana tutmuş. Yani kadın erkek diye bir cinsiyet ayrımcılığı da yok. Kültürel yozlaşmayı önlemek amacıyla çeşitli kararlar alınmış. Bu da yok. Ama cevap C şıkkı olacak. Siyasi gelişmeler toplumsal sorunlar ortaya çıkarmıştır. Yani Türkiye ile Yunanistan arasındaki siyasi sorundan dolayı ne oldu? Halklar arasında sorunlar, toplumsal sorunlar, sosyal sorunlar ortaya çıkmış. Çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalmıştır diyor zaten burada. Altıncı soru Hatay meselesiyle ilgili bir soru. Hatay meselesi ile mecliste yapılan görüşmeler sırasında Atatürk şöyle bir ifade etmiş. Şöyle bir ifade var, düşüncesi varmış. Bu sırada milletimizi gece gündüz meşgul eden başlıca büyük mesele hakiki öz Türk olan İskenderun, Antakya ve çevresi mukadderatıdır. Bunun üzerinde ciddiyet ve kesinlikle durmaya mecburuz. Daima kendisiyle dostluğa çok ehemmiyet verdiğimiz Fransa ile aramızda tek ve büyük mesele budur. Bu işin hakikatini bilenler ve hakkı sevenler alakamızın şiddetini ve samimiyetini iyi anlarlar ve tabi görürler. Yani Mustafa Kemal Atatürk şunu diyor. Hatay eskiden beri Türk yurdu, ben bu yurdu almak istiyoruz. Kesinlikle kararlıyım diyor. Hatay biliyorsun 1939 yılında da Atatürk öldükten sonra da bizim toprağımıza katılacaktı. Bakalım hangilerine ulaşabilir? Hatay meselesini ulusal bir dava olarak nitelendirdiği. Evet, ne diyor?
Ne diyor? Bu iş hakikati bilenler. Evet, bu var. Türk heyetinin Fransa'nın sömürgeci siyasetine göz yumduğuna. 2 yok bir kere. Şu 2'yi çizelim. 2 yok. Fransa'ya aksine biz Fransa ile zaten bu konu üzerine tartışıyoruz. Türk hükümetinin kararlılıkla mücadele ettiğine. Bak 1 ve 3 olacak. Bak, alakamızın şiddetini ve samimiyetini. Ben buna çok kararlıyım diyor zaten. Cevap 1 ve 3 olacak. Yani C şıkkı. Devam ediyorum. 7. soru. Türk dış politikası ile ilgili bir soru. Ne demiş? Mustafa Kemal Atatürk serüvencilikten uzak bir dış politika anlayışını benimsemiştir. Bununla birlikte aktif olmayı ihmal etmemiştir. Atatürk Türkiye'sinde özellikle milli mücadele yıllarında dış gelişmeler çok yakından takip edilmiş ve çoğuna derhal çok yerinde müdahale edilmiştir. Bu durum sonraki yıllarda devam etmiştir. Parçada bahsedilen bilgiler ışığında diyagramdaki ifadelerin hangisinin başta uygun olduğu söylenemez. Türk dış politikası başlık. Bir kere aktif ve fakat maceracılıktan uzak olmak. Ne diyor? Serüven yani maceralıktan uzak. Yani biz böyle şeyde hayaller peşinde koşmuyoruz. Gerçekçiyiz biz. Bir kere 4 var. Kendi milli gücüne dayanma da var. Yani ne yapıyoruz? Milletimize göre, milletimizin kararına göre dış politikayı ona göre şekillendiriyoruz. Batılılaşma, çağdaşlaşma da var. Ancak ne diyor buradan? Etnik milliyetçilik ve yayılmacı. O bizde yok. Biz hiçbir zaman biz yayılmacı olmadık hiçbir zaman. Biz sadece kendi toprağımızı koruduk. Barış içinde yaşamaya çalıştık. Yani bizim derdimiz diğer milletlerin topraklarına göz dikmek değil. Biz her zaman yurtta barış, dünyada barış ilkesini benimsemiştik. Cevap A şıkkı olacak. 8. soru. Atatürk ilkeleriyle ilgili bir soru. Çok çıkıyor bu her sene. Atatürk'ün söz konusu ifadeleri göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki ilkelerin hangisi de doğrudan ilişkilendirilemez? 3 tane şey vermiş. Hangisi ilişkilendirilemez diyor. Şöyle yaparız hatta. 1, 2, 3 diye şöyle de yapabiliriz. 2. Şimdi memleketler çeşitlidir fakat uygarlık birdir ve bu milletin ilerlemesi için bu tek uygarlığa katılması gerekir diyor. Bir kere uygarlık diyor, ilerlemek dediği için inkılapçılık olacak, gitti bu. Bir millet, bir memleket için kurtuluş, esenlik ve barış, başarı isteniyorsa bunu hiçbir zaman yalnız bir kişiden istememeliyiz. Umumi kurtuluşu yine umumi çaba temin eder. Bir millet, bir toplum yalnız bir bireyin çabasıyla bir adım bile ne yapamaz? Adım atamaz. Milli emeller, milli irade ve bir şahsın düşüncesinden değil, bütün millet fertlerinin arzu ve emellerinin birleşmesi ibarettir. Burada zaten milliyetçilik ve cumhuriyetçilikten bahsediyor. Umumi kurtuluşu herkes, bütün millet yapması gerekiyor. Cumhuriyetçilik de zaten halkın kendi düşüncesiydi. Ancak devletçilikle ilgili hiçbir şey yok bu şıklarda. Devletçilik neydi? Bütün fabrikaların, bütün ekonomik yatırımların devlet eliyle yapılmasıydı. Burada zaten yatırım ya da fabrika ile alakalı hiçbir bilgi yok. Cevap A şıkkı olacak.
Geldik 9. soruya. Bir tane tablo vermiş. Hastane sayısı, doktor sayısı, doktor başına düşen hasta sayısı. 1923'ten 1940'a kadar. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde sağlıkta önemli ilerlemeler sağlanmıştır. Bu gelişmelerin bir kısmı yukarıdaki tabloda belirtilmiştir diyor. Söz konusu tablo incelendiğinde aşağıdaki çıkarımların hangisine ulaşılabilir? Şimdi farkındaysan hastane sayısı artarken doktor sayısı da artmış. Buna mukabil doktor başına düşen hasta sayısı azalmış. Çünkü hastane artıyor. Doktor başına düşen hasta sayısını azalacak. Yani daha az kişi daha çok doktor düşecek. Yani iyi bir şey bu ülke için. Sana buradan hemen şurada çıkıyor cevap. Hastane sayısının bir dakika. Hastane sayısının artmasıyla doktor başına düşen hasta sayılarındaki düşüş yaşanmıştır. Doğru. Cevap B şıkkı olacak. Biraz Türkçe sorusu gibi okuduğunu anlamayı ve tarihle pek alakası yok ama en azından senin dikkatini ölçme sorusuydu. Gelelim son soruya. Sevr Anlaşması ile ilgili bir soru. Sevr Anlaşması ile ilgili olarak dönemin Osmanlı Büyükelçisi Galip Kemali Söylemezoğlu 1920 yılında Roma'da yayınladığı Yok Edilmek İstenen Millet kitabında şu ifadeleri bulunmuştur. Dünya tarihinin en korkunç sosyal ve siyasi cinayeti 10 Ağustos 1920'de adalet ve insanlık ve bundan sonra da sözde milletlerin yaşamına ve ilişkilerine hakim olacak çok kutsal ilkeler adına işlendi. Doğu'nun en asil ve en kahraman milletlerden biri olan ve mevcut olduğu günden beri hür yaşamış olan Türk milleti ani bir hoyratlıkla siyasi özgürlüğünü ve milli istiklalini kaybetti. Osmanlı Büyükelçisi'nin ifadeden yola çıkıldığında söz konusu anlaşmanın aşağıdakilerin hangisini doğrudan yok saydığı söylenebilir. Zaten burada ne diyor bak? Milli istiklal. İstiklalle özgürlüğünü kaybetti. Yani bağımsızlığımızı kaybettik. Bağımsızlık demek özgürlük demekti. Cevap B şıkkı olacak. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Newton yayınlarını muhakkak çözün. Sınava az bir zaman kaldı. Hepinize başarılar diliyorum. YouTube kanalıma ve Instagram sayfama abone olmayı da unutmayınız.